Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Unity ile birlikte çocuklar için puzzle oyunu nasıl yapılır onu göstereceğim. Aslında basit bir mantığı var. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi burada 3 tane resim var arkadaşlar. Bu 3 resmi kullanarak küçük bir oyun yapacağız. Şimdi ben buradan rengimi ayarlıyorum. Burada solid color'u seçtim main kameradan. Şuradan rengimi ayarlayayım. Mavi bir şey olsun, renkli bir şey olsun. Aynen böyle bir şey iyidir. Şimdi bu 3 tane şeyi alıyorum ben. Şöyle küçültelim. Arkadaşlar şimdi bunları sahneme ekledim. Bir tane boş obje açıyorum. Buna hayvanlar diyorum. Bu eklediğim hayvanları buraya ekliyorum. Bunlara şimdi tek tek isim vereceğim. 1, 2, 3 diye. Buna 1 diyorum. Bu çok önemli. Bunu siz de yapmanız lazım. 2, 3. Çünkü isim üzerinden biz hareket edeceğiz. Şimdi mantığı anlarsınız. Şimdi biz bunları şu üçünü CTRL D yapıp kopyalıyoruz. Yani yeni bir tane aynısından klonluyoruz. Ve bu üçünü ayrı bir objeye ekliyoruz. Buna da gölge diyelim arkadaşlar. Gölge. Bu üçünü de gölgeye ekledim. Şimdi gölgeye tıkladığım zaman yukarı götürdüğümde gördüğünüz gibi bir 3 tane yeni resim oluştu, klon. Bunları şu üçünü seçiyoruz. Bu üçünün rengini siyah yapıyoruz veya beyaz olmaz, siyah yapıyoruz aynen. Şimdi bunların isimleri aynı olması lazım. Yani burada kurbağa 1 ise burada da kurbağa 1 olması lazım. Yani şunu 1 yapıyorum. Bunu 2 yapıyorum. Bunu 3 yapıyorum. Tamam. Şimdi bu objelerime, şu renkli olan objelerime tek tek Box Collider ekleyeceğiz. 3D olsun. Ve ayrıca bunlara script ekleyeceğiz. Şimdi yeni scriptimi oluşturuyorum. C# script, buna hareket diyelim. Script'i oluşturdum. Şimdi burada yapmamız gereken bir şey daha var. Bu kameranın ismini değiştirelim. Daha kolay bir isim. Kamera direkt camera, yani küçük harflerle kodlarda bizi uğraştırmasın. Şimdi arkadaşlar burada bize gerekli olan kamera var. Hemen bunu yazdık. Ardından GameObject gölgeler yazacağız. Gölgeleri dizi şeklinde ekleyeceğiz. Yani şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi dizi. Buna gölgeler diyelim. Ondan sonra başlangıç pozisyonu bize lazım. Yani bu hayvanın ilk pozisyonu. Başlangıç pozisyon diyelim buna da. Pozisyon.
Ondan sonra burada şimdi kamerayı bulacağız. Biz buna kamera diyelim. Aynen. Kamerayı şimdi bulalım arkadaşlar. GameObject nokta find diyoruz. Kameranın ismini değiştirmemin nedeni buydu. Burada kolayca yazayım diye. Burada nokta get component, buna da kamera diyoruz. Parantez atıp kapatıyoruz. Kameramızı bulduk start fonksiyonunun içinde. Ondan sonra şey yapacağız. Gölgeleri bulacağız. Gölgeler yazıyorum. Eşittir GameObject nokta find. Burada objects with tag diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu yazmadan önce gelelim gölgelerimize. Bu üçüne tag ekleyeceğiz. Hemen şuradan untagged var. Burada add tag diyorum. Tag ekle. Artıya basıyorum. Buna gölge dedim. Yani bu gölgelerimize her birine tek tek tag ekliyoruz. Gölge. Buna da gölge. Şimdi gelelim buraya. Bir tag dedik. Parantezi açtım. Ne yazmıştık biz tag'e? Gölge yazmıştık. Buraya gölge diyorum ve artık buraya tag'i gölge olan tüm objelere ulaşabiliriz. Ondan sonra başlangıç pozisyonum benim transform nokta position'a eşitliyorum. Yani bunun olduğu yere eşitleyelim ki başlangıç pozisyonumuz nerede olduğu belli olsun. Şimdi arkadaşlar bu update'i geçelim. Buraya void on mouse drag diye bir fonksiyon ekliyoruz. Sürükleyip bırakacağımız için drag sürükle anlamına geliyor. Şimdi burada vektör 3 pozisyon diyorum. Pozisyon diyelim buna. Eşittir kamera nokta screen to world point olacak burada. Gördüğünüz gibi bunu tıkladım. Parantez içinde input nokta mouse position. Bu ne anlama geliyor? Bu kamerada, yani ekranda dokunduğumuz yerleri bize verecek. Yani Android telefon kullanıyorsanız dokunduğun yerlerin vektör 3'ünü verecek. Size X, Y, Z pozisyonu verecek. Buna da pozisyon olarak atadık. Eğer mouse'la dokunuyorsanız mouse'da ekrana dokunduğunuz yerleri size verecek. Şimdi bu pozisyonun Z'sini biz 2D oyun yaptığımız için Z'sini nokta Z sıfırlıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Transform nokta position eşitliyoruz pozisyona. Yani dokunduğumuz yerle bu script'in olduğu resimin pozisyonlarını eşitliyoruz. Bunu da onMouseDrag fonksiyonun içine yazıyoruz. Şimdi kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi bunların içine, şu renkli olan resimlerin içine hepsine hareket kodunu atıyorum.
Attım. Şimdi başlatalım arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Aldım. Aha, aldım. Çalışıyor. Çok güzel. Gördüğünüz gibi her yere atabiliyorum. Ama gördüğünüz gibi üstüne attığımda yerleşmiyor. Hemen bunu da yapalım. Geliyorum buraya. Update fonksiyonun içine yazacağız. If diyeceğiz. If input nokta get mouse button, get mouse button, burada up diyeceğiz arkadaşlar. Yani mouse butonumu bıraktığım zaman buna da 0 diyorum. Ne olacak? Hemen içine yazalım. Burada for each fonksiyonunu kullanacağım. Buna buradan hemen gölgelere erişmemiz lazım. GameObject diyorum. Burada isim veriyorum. Gölge diyorum. Herhangi bir isim veriyorum. In diyorum. Gölgeler içinde, yani gölgeler dizisinin içindekilere gölge ismi verdim. Bunu da açtım. Burada tekrardan if diyorum. Açtım parantezimi. GameObject nokta name eğer gölge nokta name'e eşitse ne yap diyorum? Yani üst üste gelirse, şurada şu gölgeyle aynı olsun. Üst üste gelirse hemen float, burada mesafe ölçeceğiz. Eşittir vektör 3 diyorum nokta distance. Distance kodu biliyorsunuz mesafe ölçmeye yarıyor. Gölge nokta transform nokta position'la bizim transform nokta position arasındaki. Arkadaşlar burada mesafemizi şimdi ölçtük. Yani gölge ile resim arasındaki mesafeyi ölçtük. Bu mesafe küçük ve eşitse birden ne yapacağız? Tabii ki bunları birbirine eşitleyeceğiz. Transform nokta position eşitle diyorum. Gölge nokta transform nokta position'a. Ondan sonra buraya destroy diyoruz. Bunun içine this yazıyoruz. Yani artık hareket ettiremeyeceğiz, yapışacak. Eğer yanlış bir şey olursa, yani bunun dışında bir durum olursa transform nokta position eşittir başlangıç pozisyonuna geri dönsün. Başta yaptığımız şey buydu. Yani eğer yanlış bir yere puzzle'ımızı yerleştirirsek geri dönecek. Doğru yaparsak zaten yapışacak ve destroy this dedik, yok ettik. Şimdi bakıyoruz. Oynatıyorum. Zürafayı aldım. Buraya attım, geri döndü. Bir dakika, şunun Order in layer'ını 2 yapalım. Üstüne gelsin. Şimdi aldım zürafayı. Zürafayı yerleştirdim, yerleşti. Şimdi bunu aldım. Buraya attım, olmadı. Ama buraya atarsam olur. Gördüğünüz gibi çok rahat. Ve oyunumuz tamamlandı. Şimdi oyunu bitirmemiz için bir kod daha yazmamız gerekiyor. Yeni bir C# açıyorum burada. Buna da son diyelim. Şimdi ilk hareket kodumuzda son scriptine ulaşalım arkadaşlar. Buradan son diyorum. Tekrardan son diyelim buna da. Son script diyelim. Ne yapacağız? Son scriptinde biz toplam hayvan yazalım. Toplam hayvan. Buna da kaç tane vardı? 3 tane vardı. İlk hayvan, ilk integer tabii ki de. İlk hayvan eşittir 0. 0 tane var. Toplamda 3 tane olacak. Şimdi bunları siliyorum. Void ve start fonksiyonlarını siliyorum. Evet, burada yeni bir fonksiyon oluşturuyorum. Void diyorum. Buna da ne diyelim? Level son diyelim arkadaşlar. Hemen açtım. Pardon. Şöyle olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada if diyoruz. If demeden önce şunu yapalım. Toplam pardon, ilk hayvanı arttıralım. Yani şöyle artı artı. Bir bir arttıralım. Ve şunun içine de eğer if ilk hayvanım eşitse toplam hayvana ne yap arkadaşlar? Burada oyunu bitir. Oyun bitti diyelim kolayca. Şimdi ne yapacağız? Burada eğer mesafe, yani eğer doğru yerleştirirsek ne yapacağız? Script'ime ulaşacağım. Ulaşmak için start fonksiyonu içine yazalım burada. Ne demiştik? Son script demiştik. Son alt script eşittir. Bunu bulmamız için şöyle yapalım. Burada yeni bir obje oluşturalım. Buna da son diyelim. Bunu içine atalım. Ben küçük harflerle son yazayım. Son scriptimi de içine attım. Şimdi gelelim harekete. Burada GameObject.find Ne yapacağız? Son yazacağız nokta get component. Buna da ne demiştik? Son demiştik. Aynen. Script'ime ulaştım. Ulaştığım script'in içindeki fonksiyonu çalıştıralım burada. Son nokta, pardon, son script nokta ne yapacağız? Burada ne yazmıştık? Level son. Level sonu çalıştıracağız. Neden çıkmadı? Bir dakika bakalım. Burada çıkmamasının nedeni biz burada public yazmamışız. Gözümüzden kaçmış. Hemen bunu da yapıyorum. Ne yaptım? Son script nokta level son fonksiyonumu da burada çalıştırıyorum. Yani doğru yerleştirdiğimizde burada bir tane arttıracak. Eğer eşit olursa, yani 3 tane olursa oyunu bitirecek. Hemen bakalım. Play diyorum. Zürafayı yerleştirdim. Bunu yerleştirdim. Bunu da yerleştirdim ve gördüğünüz gibi konsolda oyun bitti yazdı. Bu kadar böyle küçük bir oyun yaptık. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.